Merhabalar sevgili K P S S video nokta net izleyenleri. Program geliştirme dördüncü hafta videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün konumuz eğitim programı türleri ve özellikleri. Eğitim programı, uzak hedef, ülkenin eğitim politikaları. Milli eğitimin ve okulun amaçlarını gerçekleştirmeye yönelik okul içinde ve okul dışında yapılan tüm eğitim etkinliklerini kapsayan program türüdür. Eğitilecek bireylere öğrenme yaşantıları kazandırma planı. Öğrencilerin karşılaştıkları öğrenme durumlarının ve geçirdikleri yaşantıların tümü. Öğrenene okulda ve okul dışında planlanmış etkinlikler yoluyla sağlanan öğrenme yaşantıları düzeni. Öğretim programı, genel hedef, öğretim kademeleri, okullar. Eğitim programı içinde yer alan ve öğretme, öğrenme süreçleri ile ilgili tüm etkinlikleri kapsayan program. Okulda veya okul dışında bireye kazandırılması planlanan derslerin öğretimi ile ilgili tüm etkinlikleri kapsayan yaşantılar düzeni. Eğitim programının başlıca faydaları şunlardır. Eğitim faaliyetlerine yön verir. Aynı eğitim basamağındaki okullarda eğitimin aynı amaçlar çerçevesinde ve aynı yönde gerçekleşmesini sağlar. Eğitimde verimi arttırır. Mesleğe yeni başlayan öğretmenlere rehberlik eder. İyi bir eğitim programının özellikleri önem sırasına göre. bir. Eğitim programı işlevsel olmalıdır. İşlevsel olması demek programda yer alan amaçların, konuların ve etkinliklerin hayatta geçerli olması, yani işe yaramasıdır. İyi bir programın toplumun ve kişilerin ihtiyaçlarına cevap vermesi, bireyin yeteneklerini ortaya çıkarması ve geliştirmesi gibi niteliklere sahip olması gerekir. Esnek olmalıdır. Esneklik kavramını öğretme, öğrenme etkinliklerine konu olan ünite ve konuların ana hatlarının verildiği, ayrıntıya inilmediği bir program şeklinde düşünebiliriz. Böylece öğretmene bilim ve tekniğin getirdikleri yenilikleri, öğrencilerin ilgi ve ihtiyaçlarını, okulun bulunduğu yerin özelliklerini göz önüne alarak ayrıntıları belirleme ve uygulama imkanı sağlamış olur. Ünitelerin yer değiştirmesi, birleştirilmesi, sürelerinde değişiklik yapılması, kazanılması güç hedefleri uzun vadeye yayabilmektedir. üç. Toplumun değer, görüş ve isteklerine uygun olmalıdır. Eğitim kurumları toplumu meydana getiren bireylere milli değerleri ve idealleri kazandırmakla görevlidir. Eğitim programları eğitimin felsefesine uygun ve toplumun isteklerini gerçekleştirici nitelikte olmalıdır. Uygulanabilir ve uygulayıcılara yardımcı olmalıdır. Programın hazırlanması kadar uygulanması da önemlidir. Bu bakımdan programı uygulayan öğretmen ve yöneticilere programı başarıyla uygulayabilmelerine yönelik rehberlik yapılmalıdır. İşlevsellik ve uygulanabilirlik arasındaki fark. Yapılan her uygulama işlevsel olmaz. İşlevsel olması için bir işe yaraması gerekir.
beş. Bilimsel olmalıdır. Eğitim programları hem bilimsel ilkelere uygun olmalı hem de bilimsel bilgiyi kullanmayı öğretmelidir. altı. Bir amaca yönelik olmalıdır. Eğitim programları belli amaçları gerçekleştirmek üzere oluşturulmalıdır. yedi. Ekonomiye uygunluk özelliği göstermelidir. Program geliştirme. Gerek okul içinde gerekse okul dışında milli eğitimin ve okulun hedeflerini gerçekleştirmek üzere düzenlenen içerik ve faaliyetlerin uygun yöntem, teknik ve araç gereçlerle geliştirilmesine yönelik koordineli çabaların tümüdür. Program geliştirme süreci uygulamalı, operasyonel, kubaşık yani ekip ve sürekli bir çalışmadır. Program geliştirme aynı zamanda hedef, içerik, eğitim durumları ve değerlendirme arasındaki dinamik ilişkiler bütünüdür. Hedef, amaç kavramı. Öğrencilerde bulunması istenilen ve eğitim yoluyla kazandırılabilecek niteliklere hedefler denir. Niçin öğreteceğiz sorusuna yanıt aranır. Hedefler ikiye ayrılır. Yatay hedefler, Bloom'un taksonomik sıralaması, bilişsel, duyusal ve devinsel. Dikey hedefler, uzak, genel ve özel hedefler. Taksonomi, İstendik davranışların, hedeflerin basitten karmaşığa, kolaydan zora, somuttan soyuta, birbirinin ön koşulu olacak şekilde aşamalı sıralanmasına denir. Dikey hedefler üçe ayrılır. bir. Uzak hedef. Bir ülkenin politik felsefesini yansıtan, ulaşılması kısa sürede mümkün olmayan, ülkenin yetiştirmek istediği bireyde görmek istediği en temel toplumsal davranışlardır. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu. Genel hedef, öğretim kademeleri ve okulların hedefleridir. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu. üç. Özel hedef, bir bilgi, disiplin, konu alanı ya da derste öğrencilere kazandırılmak istenen özellikler ve davranışlardır.